Bir insan topluma karşı borcunu ödedi. Peki ya sonra? Cezaevinin kapıları dışarıya doğru açıldığında ne olur? Bu hem hukukçuların hem de aslında hepimizin kafa yorduğu çok derin ve insani bir soru. İşte bugün bu zorlu sürecin iç yüzüne ve yapay zekanın hiç beklenmedik bir şekilde nasıl bir umut ışığı olabileceğine bakacağız. Hadi gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Her şey bu temel soruyla başlıyor aslında. Cezaevi kapıları açıldığı an o özgürlüğe atılan ilk adım var ya, işte o adım aslında çok daha uzun ve engebeli bir yolculuğun sadece başlangıcı. Peki o andan itibaren tam olarak ne oluyor? Şimdi bu soruyu daha geniş bir perspektiften, yani politika düzeyinden ele alalım. Türkiye'de sık sık duyduğumuz, hatta bazen biraz da karıştırdığımız bir konu var. Yargı paketleri ve şu meşhur af tartışmaları. İşte bu tartışmalar tam da bu noktada devreye giriyor. Bakın, bu slayttaki ayrım o kadar önemli ki, genellikle af diye duyduğumuz şeyler aslında hukuken bir genel af, yani suçun tamamen silinmesi anlamına gelmiyor. Karşımıza çıkanlar çoğunlukla cezanın nasıl çekileceğini düzenleyen, mesela koşullu salıverilme sürelerini kısaltan infaz düzenlemeleri. İşte bu düzenlemeler tam da bu yüzden toplumda böylesine büyük tartışmalar yaratıyor. Çünkü madalyonun iki yüzü de var ve her iki tarafında inanın çok sağlam gerekçeleri var. Yani bu basit bir doğru ya da yanlış meselesi değil, çok daha karmaşık bir denge sorunu. Bu slide aslında toplum olarak içinde kaldığımız o büyük ikilemi özetliyor. Bir tarafta cezaevlerindeki doluluğu azaltmak, insanlara ikinci bir şans tanımak gibi hem insani hem de pratik nedenler var. Ama diğer tarafta da adaletin yara alması, nasılsa cezasız kalır algısının yerleşmesi ve tabii ki mağdurların hakları gibi çok ciddi endişeler duruyor. Ve bu büyük siyasi tartışmanın ortasında, biliyor musunuz, asıl hikaye kaybolup gidiyor. O tek bir insanın topluma yeniden nasıl döneceği meselesi. İşte tam da bu yüzden gelin şimdi o büyük politikaları bir anlığına kenara bırakıp tekrar insana odaklanalım. Çünkü asıl mücadele yasal düzenlemeler bittikten sonra sokakta, mahallede, iş yerinde başlıyor. Ve toplumun eski bir hükümlüye karşı ördüğü o ön yargı duvarı çoğu zaman o kişinin en büyük sınavı haline geliyor. Bu durumu belki de en iyi anlatan, en sarsıcı örneklerden biri Alain Delon'un o unutulmaz filmi Şehirdeki İki Adam'dır. Yeni bir hayata başlamak için her şeyi yapan bir adam düşünün ama destek olması gereken toplum, sistem onu sürekli geçmişine itiyor, köşeye sıkıştırıyor ve istemese de yeniden suça sürüklüyor. İşte bu topluma yeniden karışmanın ne kadar zor olduğunun ve o kısır döngünün nasıl işlediğinin en net özeti. Peki bu kısır döngüyü kırmak mümkün mü? Bu toplumsal önyargıyı nasıl aşabiliriz? Cevap hiç beklemediğiniz bir yerden gelebilir. Teknolojiden.
Ama durun, aklınıza hemen gözetim kameraları, takip sistemleri gelmesin. Tam tersi, sistemin tıkandığı o en kritik noktada, yani ön yargı sorununa karşı insana destek olmak için tasarlanmış bir yapay zekadan bahsediyoruz. Peki bu dijital akıl hocası tam olarak ne işe yarayacak? Şöyle düşünelim. Okuma yazmada zorlanan birine sesli komutlarla yepyeni bir meslek öğrettiğini hayal edin. Ya da hayatında hiç iş görüşmesine gitmemiş birine mülakat provası yaptırdığını. Ve belki de hepsinden önemlisi, kimsenin sizi yargılamayacağı, en aptalca sandığınız soruları bile çekinmeden sorabileceğiniz güvenli bir alan yarattığını. Tabii bu sistemin merkezinde sadece teknoloji yok. Asıl temel, etik, ilkeler ve kişiyi koruma prensibi. Çünkü buradaki amaç birini kontrol etmek falan değil. Aksine onu dışarıdaki o zorlu dünyaya, o ön yargılara karşı daha güçlü kılmak. İşte bu yüzden bu yapay zekaya sadece bir mentor değil, aynı zamanda bir dijital kalkan diyebiliriz. Yani kişiyi, onu tekrar yanlış yola sürükleyebilecek o sosyal baskılara karşı koruyan kişisel bir zırh gibi. Peki bu kalkan pratikte nasıl çalışıyor? Mesela diyelim ki kişi bir haksızlıkla, bir baskıyla karşılaştı. Asistan o an kulağına yasal haklarını fısıldayabilir ya da öfkelendiği, çaresiz hissettiği bir anda sakinleşmesi için ona yönlendirmeler yapabilir. Belki de en zoru, geçmişi yüzüne vurulduğunda o ortamdan başı dik bir şekilde nasıl çıkacağını adım adım anlatabilir. Şimdi geldik en kritik, en can alıcı soruya. Mahremiyet. Bu kadar hassas bir konuda bir sisteme nasıl güveneceğiz? Cevap çok net ve basit. Mutlak ama mutlak kullanıcı gizliliği. Bakın, bu sistemin belki de en devrimci tarafı tam olarak bu. Bütün o yapay zeka internete falan bağlanmıyor. Her şey ama her şey kullanıcının kendi telefonunda, kendi cihazında çalışıyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Sizin konuşmalarınız, verileriniz, en özel bilgileriniz asla ama asla cihazınızdan dışarı çıkmıyor. Buna tasarım odaklı gizlilik deniyor ve bu yaklaşım bu kadar kişisel bir sürecin tamamen güvende kalmasını sağlıyor. Ve tüm bunlar bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Bir insanın en zor anında ona destek olacak böyle bir etik asistan tasarlıyorsak, o en kritik durumlarda devreye girmesi gereken ilk yardım protokolleri, o acil durum kuralları ne olmalı? Adalet ve teknolojinin bu ilginç kesişiminde geleceği belki de hep birlikte bu sorulara cevap arayarak şekillendireceğiz.